Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir sürü aşk iddialarıyla magazin gündemi meşgul olan güzel oyuncu Yağmur Tanrısevsin bu kez sosyal medyada hesabından paylaştığı fotoğraflarla adından söz ettirdi. Instagram'da 3 milyonu takipçisi bulunan Tanrısevsin ekran renkli elbisesiyle koz ile adalet mankenlere taş çıkarttı. Son olarak Kalp Yarası dizisinde rol alan ve şimdilerde dinden Tanrısevsin'in paylaşımı kısa sürede binlerce beğeni ve yorum aldı. Takipçileri iyi güzel oyuncuya yeni kızı bu nasıl güzellik maşallah Rabbim özene bezene yaratmış nazar değmesin tarzında yorumlar yaptı. Şimdiye bu kadar arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.